Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Eskici. Bir varmış, bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir çocuk varmış. Kasabada onu herkes eskici diye tanırmış. Eski ne varsa toplarmış. Topladıklarının bir kısmını kullanır, bir kısmını satarmış. Kazandığı paralarla kitap alır, defter alır, kalem alır, okul ihtiyaçlarını karşılamaya çalışırmış. Üç kardeşin en büyüğü olan çocuğun başka türlü okula gitmesine imkan yokmuş. Ailesi köyde yaşadığı için kasabada okula gidebilmesinin tek yolu buymuş. Köyde çiftçilik yapan ailesi kazandıklarıyla ancak karınlarını doyuruyorlarmış. Çocuklarını okula gönderecek paraları maalesef yokmuş. Bu yüzden de çocuğun kendi parasını kendisinin kazanması gerekiyormuş. En büyük hayali öğretmen olup önce kardeşlerinin sonra kendisi gibi köyde yaşayan çocukların okumalarına yardımcı olmakmış. Bu yüzden gece gündüz demeden her fırsatta dersine çalışıyor, sınavları hep başarıyla geçmek için çok çabalıyormuş. Kasabada eskici çocuğu tanımayan yokmuş. Kimi onunla kitaplarını, kimi ise kıyafetlerini paylaşıyormuş. Kitaplar çocuğu inanılmaz mutlu ediyormuş. Tabii kıyafetler de ama hiçbir şey onu kitapların mutlu ettiği gibi <laughs> mutlu edemezmiş. Eskici çocuk her gün hava kararmadan eve geliyor, gece yarılarına kadar ders çalışıyormuş. Her sabah gün doğmadan kalkıyor, önce okula gidiyor, sonra eşyalarını her zamanki gibi kasabanın berberine emanet ediyormuş. Eskileri taşıdığı el arabası zaten berberin dükkanında duruyormuş. Okul çantasını bıraktıktan sonra çocuk hemen el arabasını alıyor, eskileri toplamaya başlıyormuş. Plastik, tahta, karton, kağıt, gazete, demir ne buluyorsa topluyormuş. Demirleri demirciye, karton, gazete ve diğer kağıtları pazarcıya, plastikleri de sütçüye veriyormuş.
Günlerden bir gün yine yorgun ama mutlu eve geldiğinde annesini daha dün getirdiği kazakları sökerken bulmuş. "Anne, neden söküyorsun? Giyecektim ben onları" demiş. Annesi, "Senin bu kadar çok çalışman ve çaban karşısında ben de bir şeyler yapmak istedim" demiş. Çocuk, "İpleri mi satacaksın? Aa, çok iyi fikir. Ben yarın kasabadaki tuhafiyeciye sorarım alır mısınız diye" derken annesi araya girip, "Hayır hayır, bunları satmayacağım, sana yeni kazaklar öreceğim" demiş. Çocuk, "Anneciğim hiç gerek yoktu, neden kendini yoruyorsun?" dese de annesi, "Senin mutluluğun benim bütün yorgunluğumu alır yavrum" demiş. Çocuk yemeğini yedikten sonra odasına çekilip geç vakitlere kadar ders çalışmış. Sabah kalktığında başucunda onu bir sürpriz bekliyormuş. Annesi söktüğü iplerden öyle güzel bir kazak örmüş ki yepyeni olmuş. Çocuk inanılmaz mutlu olmuş. Belki de hayatında ilk defa başkasının giymediği bir kazağı olmuş. Çocuğunun mutluluğu annesinin bütün gece gözünü bile kırpmadan kazağı bitirmeye çalışmasına değmiş. O günden sonra çocuğun rengarenk yepyeni kazakları olmuş. Eskici çocuk topladıklarını getirmiş, annesi sökebildiklerini sökmüş, yenilerini örmüş. Eskisinden de daha güzel olan kazaklar, hırkalar, yelekler çocuğa daha da çok çalışma azmi vermiş. Ve bu azim onu hedefine adım adım yaklaştırmış. Kasabanın eskicisinin kasabanın öğretmeni olacağı günleri çok yakınmış. Masalımız da burada son bulmuş. İyi uykular çocuklar.